Elazığlı başarılı iş insanı Veysel Demirci'nin yapımını üstlendiği Aksaray Mahallesi'ndeki İmam Hatip Ortaokulu'nun yapımı tamamlanma aşamasına geldi. Okulda incelemelerde bulunan iş insanı Demirci, kısa zaman içerisinde okulu Milli Eğitim'e devredeceğiz, ilimize hayırlı olsun açıklamasında bulundu. Elazığ'da yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremde ağır hasar gördüğü için yıkılan Aksaray Mahallesi'ndeki İmam Hatip Ortaokulu'nun yerine yeni bir okul inşa ediliyor. Elazığlı iş insanı Veysel Demirci tarafından yaptırılan on dört derslikli yeni okulun kısa zaman içerisinde tamamlanması hedefleniyor. Daha önce de birçok farklı hayır projelerinde yer alan Demirci'nin yaptırdığı okul son teknolojik cihazlarla donatılarak öğrencilerin yeni eğitim öğretim döneminde kullanımına sunulacak.
Ve şükürler olsun şehrimiz devletimizin sayesinde hızlı bir şekilde toparlandı, iyi noktalara geldi. İnşallah kalan konutlar da tamamlanır, hak sahiplerine teslim edilir. Bir an önce vatandaşımız rahat erer. Bizimle alakalı da tabii bura benim doğduğum topraklar, mahallem. Burada tüm aile bireylerimizin, tüm akrabalarımızın, tüm insanımızın eğitim gördüğü altmışlı yıllardan itibaren Balakgazi İlköğretim Okulu vardı. Fakat depremde ağır hasar almıştı. Biz de burada yetişmiş, okumuş bir birey olaraktan bir an önce nasıl ki evimizi ayağa kaldırmak gerekir düşüncesiyle okulumuzu tekrar ayağa kaldırdık. Sizlerin de gördüğü gibi şükürler olsun. Okulumuzu tamamladık. İnşallah çevre düzenlemesi kaldı. Bir hafta on güne kadar da o da tamamlanacak. Yeni eğitim öğretim yılına teslim etmiş olacağız.
Okulun eksiksiz bir şekilde yapıldığını ifade eden Demirci, yeni yapılan okulun yanında bulunan eski bir okulun da tadilatını üstlendiklerini söyledi.
Bu okul daha önce de bahsetmiştim. Komplike bir okul. İçerisinde kütüphanesi, laboratuvarı, kantini, yemek salonu, derslikleri olan bir eğitim yuvamız. Bu yuvamızla nasip olursa bizim gibi memleketini, milletini seven bireyler yetişecek. Yine bu coğrafyaya, bu insanlara hizmet edecektir. Tabii sadece buraya gelmişken bu okulu yapmak yetmez, bizlere de yakışmazdı. Yine yan tarafta görmüş olduğunuz bir eski okulumuzu da, o eğitim öğretim yuvamızı da devlete bırakmadan onun da bakım, onarım, tadilatını da yapıyoruz. Yapmaktayız inşallah, onu da eğitim öğretim yuvasına teslim etmiş olacağız. Bu okulu tasarlarken sadece bir okul olarak düşünmedik. İleride diğer okulumuz da yıkılırsa iki okulun toplamı kadar, büyüklüğü kadar bir okul inşa ettik.
Demirci ayrıca bu okulda okuyan tüm öğrencilerin eğitim masraflarını da karşılayacağını belirtti.
İnşallah sizlerin huzurunuzda daha önce verdiğim sözümü tekrarlıyorum. Burada okuyacak, başarılı olacak her bireyin bursundan eğitim masraflarına kadar kendim karşılayacağım. Onların da Bizim gibi iş dünyasına, milletine, ümmetine faydalı insanlar olması konusunda takipçiler olacağım.
İş hayatının yirmi üç yılını geride bırakan Demirci, tüm ekip arkadaşlarına ve kendilerine destek veren herkese teşekkür etti.
Sizlerin huzurunda bugüne kadar bize katkısı, emeği, desteği e, olan tüm hemşehrilerimize, tüm çalışanlarımıza, tüm iş arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum.